Evet. İyi akşamlar, iyi geceler dostlarım. Ben Kurtuluş, Borsa 01 kanalı kurucusu. Yaklaşık 6-6,5 aydır YouTube'da aktif olarak ses kaydı atıyorum. Buradaki amacım bilgilendirmek, bilgi tecrübesinden faydalanmak ve bir eğitim. Burada genelde BIST yüzü ve bazı hisseleri ve güncel gelişmeleri yorumluyorum. Abone olursanız, like atarsanız sevinirim. Profesyonel bir YouTuber değilim. Hiçbir zaman da olmayacağım. İddiam da olmadı. Konsepti de değiştirmeyeceğim. Canlı yayın yapmayacağım. Canlı şey yapmayacağım. Böyle devam edecek. Buradan bir gelir amacım yok. Buradan herhangi bir amacım yok. Olsa zaten yaparım. O yüzden önde aramalar için iyi oluyormuş. Onu yaparsanız sevinirim. Şimdi <clears throat> geçen yıl 8000'e geldi 4000'lerden endeks. Daha sonra 2024'e girdik. 7000'lere kadar geri bir çekilme oldu 8000 küsürlerden. Endeks düşecek dediler. O dönemde ben de çıktım işte. Daha yeni YouTube yayını yaparken 10.000 olacağını söyledim. Mayıs'ta ralli olacağını söyledim. Bunun altını doldurdum. Not arttırımlarının geleceğini söyledim. Şimdi bunların hepsi geldi. Mayıs'ta ralli de devam ediyor. Şu anda güçlü bir alım yönünde trenddeyiz arkadaşlar. Yani bu trend devam edecek. Ve inşallah yıl sonuna da 14.000 rakamları konuşacağız borsada. 14.000, 14.500'ü konuşacağız. Tabii bu borsanın ralli döneminde sağlıklı bir ralli nedir? Genele yayılan bir yükseliştir. Maalesef genele yayılmıyor yükseliş. Özellikle Ulusal 30 ve bankacılık sektörünün dışında çok fazla sanayi endeksine özellikle de yansıma olmuyor. İstediğimiz kadar olmuyor. Tabii bunun sebepleri var. İşte yeni tip mali sistemden tutun da yabancıların özellikle sanayi şirketlerini ikinci planda tutması ve yan tahtalara paranın akmaması. Eskiden neydi? Ralliler. Önce Ulusal 30 kağıtları, hisseleri alıcı gelir. Belirli bir oranda yükselir. Arbitraj yapılır. Para aşağıya akardı. Maalesef arbitrajlardan sonra, kar realizasyonlarından sonra tekrar Ulusal 30'a giriyorlar. O arada repo faize götürüyorlar parayı. Balinalar. Sonra tekrar Ulusal 30'a giriyorlar. Tekrar yani aşağı tahtalara şu an bakmıyorlar. Tabii biz bunu söylerken ralli olacak derken adamlar da şunu düşünüyor. Ralli olacaksa en çok kazancı bunlar sağlayacak. Bunu atlıyorlar arkadaşlar maalesef. <clears throat> Bir, iki, o bir de yatırımcı tipi çok değişti arkadaşlar. Eskiden Araştırırdı yatırım. Şu an yatırımcı tembel. Yönlendirmelerle daha çok gidiyor arkadaşlar. Bugün özellikle aracı kurumlar bu işi en iyi yapan onlar. İşte YouTuber'lar var, ekonomi dergileri var, programlar var, var oğlu var. Yönlendirmeyle gittiği için de genelde yönlendirmelerden de risk almayı çok sevmezler. Ulusal 30 hisselerini önerirler. Ulusal 30 hisseleri önerildiği için 10 milyona ulaştı yatırımcı sayısı. Onlar da işte bu Ulusal 30 hisselerine gidiyor, garantiye gidiyor, İşçiye gidiyor, işte Tüpraş'a gidiyor, Türk Hava Yolları'na gidiyor. Ya alttaki hisselere çok bakmıyor. Risk almıyor. Grafiğini açıp bakmıyor. Ne iş yapar? Çoğu yatırımcı hisse bilmiyor. Sadece yönlendirme usulü gidiyor. Yükseliş trendimiz güçlü. Çok güçlü. Devam edecek. Yıl sonu itibariyle inşallah 14.000, 14.500 rakamları telaffuz edeceğiz. Rallimiz devam ediyor. Endeks düzeltmelerini küçük küçük yapıyor. Borsa düşmeden yapıyor. Tek sorunumuz aşağı doğru yükselişin henüz tam anlamıyla yansımaması. Hatta hiç yansımadı bence. Borsa 7-8 bin puandayken bu fiyattan daha yüksek olan hisseler var. O yüzden onu bekliyoruz şu anda, aşağı yansımasını bekliyoruz. O da ne kadar direnebilir bakacağız. Önümüzdeki günler gösterecek bunu. Ulusal 30 hisselerindeki hareketlilik devam edecek. Garantideki hareketlilik, İşçi'deki hareketliliği görüyorsunuz zaten söyledim. Türk Hava Yolları. Yani devam edecek bunlar. Yani bunlar yükselmeye devam edecek. Aşağıdaki hisselere yansıması lazım. Not arttırımları geldi. Haziran'da gri listeden çıkacağız. Bakın onu da söylüyorum. Çıkacağız inşallah. Moody's'in not arttırımı gelecek. Daha farklı şirketlerin not arttırımı gelecek. Sadece bunlar yeterli değil. Esas bizim Temmuz'dan itibaren, Haziran'ın özellikle bunu belirleyecek Haziran ayı, Temmuz'da Haziran ayı enflasyonunu göreceğiz. Enflasyonda net düşüşler gelmesi lazım. Bakın yıl sonu, yaz sonu itibariyle %40'ları konuşacağız diyor Mehmet Şimşek. İnşallah. <coughs> Faizlerin düşmesi de daha fazla ekonomiye güveni ve bu sistemin oturacağını görecek. Ama esas benim beklediğim, yani bomba haberler yazın gelmeye başlayacak önümüzdeki aydan itibaren. Avrupa Birliği'nden direkt Türkiye'ye gelin müzakerelere başlayalım teklifi gelecek. Bakın bunu da ben ilk defa söylüyorum, yazın bir yere. Jeopolitik konumu kullanıyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli. Rusya ile konuşabilen tek ülkeyiz. Avrupa Rusya'ya enerjide bağlı. Putin deli, yarın bir gün gazınızı kesiyorum bana ne donun diyebilir. Der bunu yani. Bağımlı bir ülke değil. Enerji koridorunun merkezindeyiz. Avrupa sadece Rusya'ya bağlı olmak istemiyor enerji konusunda. İran var, Azerbaycan var, Orta Doğu petrolleri var. Bunların geçtiği yer Türkiye. Bu birincisi. Ticaret yollarının geçtiği yer Türkiye. Avrupa'da büyük gıda krizi var. Bugün Amik Ovası ve Çukurovası dünyayı besler. Yani geçiş mevsimlerinin yaşandığı ülke Türkiye. Turizm desen zaten bizde.
Doğal kaynaklar bizde, su bizde, Karadeniz'de gaz, Gabar'da petrol bizde. Bir de güçlüyüz de, güçleniyoruz. Ordumuz da iyi. Kendi silahımızı yapıyoruz, kendi teknolojimizi geliştirdik. Göçmenleri bir şekilde tutuyoruz. Yani Avrupa bize muhtaç. Bunu anlatmaya çalışıyorum. O yüzden önümüz iyi. Bunları kullanırsak ki kullanacağız. 2 yıl boyunca sadık bir ekonomik program yaparsak bu işi koparırız. 2 yıl önümüzde hiçbir şey yok dostlar. Bakın kaç aydır söylüyorum. 8000 puandan beri diyorum. 2 yıl önümüzde hiçbir şey yok. Ve güçlü de bir trenddeyiz. Haziran ayından itibaren güçlü yükselişler gelecek. Günlük %3, %4. Bakın endeks bazında söylüyorum. Günlük %3'leri göreceğiz. Ara ara böyle düzeltmeler olacak. Borsa düşmeyecek. Yükselecek. Yükselecek. Temennimiz hisselere yansıması. Ulusal 30 hisseleri yükselişe devam edecek. Garanti, Türk Hava Yolları bunlar yükselecek. İşçi bunlar yükselecek arkadaşlar. Özellikle Türk Hava Yolları 450 hedefim var. Garanti 100'ü geçti. 100'ü geçecek dedik. Şimdi 125 hedefim var garantide. 125 hedefim var. Gübre 160'ı geçti dedik. Geçti, altına geri geldi. 150'nin üzerinde tutundu. Gübre 200'e hareketlenecek arkadaşlar. Göreceğiz. 200'e doğru hareketlenecek. Özellikle Aselsan iyi bilanço geldi. Güzel olacak ilerisi. Yani ulusal 30 hisseleri güzel olacak. Onları tek tek yorumlamaya şu an gerek yok. Aşağıdaki hisselerden özellikle Çimbeton bugün bir yine atraksiyon eksi artı git gel. Çimbeton'un dibidir burası. Buralardan maliyetlenilebilir. 3300 seviyesi önemlidir. Maliyetlenebilir, dibidir. Çimbeton'dan umudumuz var. Devam ediyoruz. TGS bugün bir yükseliş yaptı. TGS dış ticaret. Çok yakın zamanda ne demek istediğimizi anlayacaksınız. TGS'den çok olumluyum. Buralardan toplanılır, konulur. Orma yine aynı şekilde olumluyum. Düşüş olduğuna bakmayın. Zaten 245'lerden hareketlenip 330'a geldi. PİOP piyasası böyledir. Geri çekilmeler sert olur. Düzeltmeler sert olur. O da toparlayacak. Osmen hissesi için süreç devam ediyor. Anlattım. Her gün anlatmaya gerek yok. Normaldir. Bu da önümüzdeki ay, yani bu aydan itibaren yarın cuma, haftaya pazartesiden itibaren artık onda da net yükselişler gelmeye başlayacak Osmanlı menkul değerlerde. Bedelsiz sermaye arttırımına gidiyor. Farklı süreç var. Önünde belirsizlik demeyeyim, bölünmenin şekli nasıl olacak? Ekim'de kar payının son taksiti var. Önce bölerse eski yeni yapmak zorunda. SPK ne zaman onaylayacak? Bu da var. Bunların hepsi bir süreç. Geldikçe değerlendireceğiz. Yani olumsuz düşünmeyin. Hisse bazında güzel günler bekliyor. Çünkü niye? Para akmaya başlayacak artık bundan sonra. Aşağı hisselere, yan tahtalara gelişler başlayacak.
O yüzden bu haftayı kapatalım. Yeni aya güzel bir başlangıç yapalım. Endeks trend çok güçlü. Bunu söyleyeyim. Yani trendi düşüre şu anda haberler haberler boş. Yok efendim yok seçim var, PKK, YPG, Irak, İran geç abi, bunların hiçbiri düşüremez endeks. Endeks iyi gidiyor. Mehmet Şimşek'in açıkladığı program iyi bir program. İnşaat sektörü için ayrılan fonlar iyi. O güzel düşünüldü. Uygulamanın detaylarının gelmesini bekleyeceğiz. Ve son olarak da Sayın Ekonomi Bakanımızın bir sözüyle borsa oyun değildir arkadaşlar. Borç para krediyle bu işlem olmaz. Kendinize çok dikkat edin. Şu haftayı yarın kazasız belasız kapatalım. Ondan sonra yeni aya başlayacağız. Bu aydan sonra çok net günde %3-4'lük yükselişler geliyor endeks bazında. İnşallah hisselerimize de yansır. Biriniz bin olsun. Allah'a emanet olun.